Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar, Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün inanılmaz efsane bir şey yapacağız. Evet, başlıktan görebileceğiniz gibi inanın arkadaşlar, buna inanın. Çılgın, çok çılgın. Oha, direkt 2 seviye yaptım. Çok çılgın bir şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Bugün sizin gene benden istediğiniz kapışmalardan birini yapacağız ve blok almadan oyunu kazanmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz arkadaşlar ama oha bu nedir la? Adam kafasında yuh tipe bak. Korktum şu an. <laughs> Arkadaşlar bu arada şu an gecenin saat 3'e çeyrek var ve ben uyudum ve tekrar uyandım. Saat 11 gibi yattım. İnanılmaz uykusuzdum. Ama gece saat 2'de kalktım videom yok diye. Bu ara sürekli ders çalış, video çek, ders çalış, video çek. Arkadaşlar ondan günden de bir video geliyor. Gerçi bayağı da uğraşıyorum videolar ama yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bugün dediğim gibi blok almadan oynamayı deneyeceğiz. Ama şu an benim klavyem ve mouse'um yeni arkadaşlar ve şu an <laughs> koltuğum da fark ettiniz zaten. Bir doğum günü geçirdim de abi. Ama o yüzden alışamadım arkadaşlar. Ve şu an ilk defa Egg Wars oynuyorum bu klavyeyle ve mouse'la. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bu da bizim için ayrı bir challenge olacak ama şu an zor yürüyorum. Yürümekte bile zorlanıyorum. Elim alışkın olmadığı için. Arkadaşlar blok almadan nasıl yapabiliriz? Mesela hiçbir şekilde biz şey yapmayacağız. Ulan onu niye aldım? Yol falan yapmayacağız arkadaşlar. Millet yol yapacak. Onlardan şey yapacağız. Blok bak, bloğa gidiyor dedim, görüyor musun? Millet yol yaparsa anca milletin yolundan yararlanacağız ve bizimkiler yol yapmaya çalışmayacak gibi duruyor. Ancak şey için blok alabiliriz. Egg'imizi kapatmak için obsidyen alabiliriz arkadaşlar. O kadar da değil tabii ki. Yalnız kimse hiçbir yere gittiği yok ya. Go mid diyeyim şunlara. Ulan yazamıyorum bile arkadaş ya. Nasıl biz oyunu kazanacağız? Hadi oğlum gidin, ben her şeyimi fullledim lan. Alabileceğim hiçbir şey yok artık. <laughs> Blok falan hiçbir şey gerek yok. Zırhım da var zaten. Normal item değil miydi bir de? Normal item, ben ne alabilirim ki? Başka alabileceğim hiçbir şey yok. Böyle armut gibi bunların yolu yapmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar şu tipsizlerin hareketlere bakın oğlum. Ya gitti kaç? 2 2, oha, oraya 2 olmamış mı? Şunların şu harekete bak ya. Bir de düzgün yol yapmazlarsa kaldık burada, biliyor musunuz? Hah, yapıyor. Aferin lan. Aferin. Yalnız yolu kırabiliyoruz. O kadar da değil ama kırmayalım. Geri nasıl döneceğiz? Yolu bir kırdım mı dönemem abi. Sadece yemek depoluyorum arkadaşlar şu an. Sadece yemek, sadece yemek. Yalnız 32'li kazmadan alaydım ya madem öyle, değil mi? Bari kazmam bari iyi olsun, dur. Bizimki yol yapana kadar. Bizimki orada ne yapıyor? Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Millet... Aa, bunun overpowered da öyle ya. Ulan ben... Yalnız bu egg kırılır, ben size söyleyeyim. Ben ready kırmaya gideceğim de biz de kırılacağız arkadaşlar. Yürü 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 yürü. Yapma bunu. Yapma bunu. Ben nasıl geçeceğim?
Oğlum ya. Arkadaşlar. Hah sen direkt yol. Direkt lan direkt yol kızanlara yapanlara kızıyorduk ya. Artık direkt yol yapanlardan medet umacağız arkadaşlar. Ha merdiven yapıyor. Ben geri dönemem ama ben size söyleyeyim de. Böyle yaparlarsa gideriz geri dönemeyiz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı olacak. Hoppa güzel. Güzel. ADŞ bunu sevdi. Direkt yol da yapamayacağız. Ben kırmızıyı bir kırayım ya. Arkadaşlar altıma blok koyarak ADŞ çalımı da yapamayacağım. ADŞ çalımı bu challenge'la birlikte sır oldu uçtu. Nasıl yapacağız? Şöyle şunları bir kır. Ulan yeni klavye mouse ilk defa egg kırdım. Gel buraya. İlk defa oynadım. Hop. Reis. Reis. Reis alışamıyorum. Dur bir alışma süreci. Reis. Ulan denk getiremiyorum yemin ediyorum. Ama alırız her türlü hacı abi. Burada adam vardır. İki tane adam var orada. Bize kimse gitmiyor. Güzel. Hop bizden direkt yol yok. Base'e dönemem. O yüzden ölene kadar mücadele edeceğim. Hop burada bir tane adam var. Siyah. Oo diamond açmış reis. Kaç? Level 2'ymiş bir de. Başka kim var? Bize giden olmaz inşallah. Ben ortaya hop bize gidiyor biri. Red ortada ve bizimkileri savunmam lazım abi dur. Dur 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 geldim. Geldim hacı abi. Hacı abi geldim. Hop. Lan vuramıyorum valla. Aha red GG. Red GG süper. Redler bitti. Arkadaşlar bence acele edelim. Acele edelim çünkü siyana yol var mı? Vallahi var billahi var. Yok pardon. Yokmuş. Oğlum 3 kişiyiz 4 kişiler. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Güzel güzel dost doğru yol yapıyor. Arkadaşlar. La oğlum dur izin ver de yol yapsın. İzin ver izin ver izin ver. Uf, arkadaşlar bir ok yay falan bir şey mi alsam ya? Milleti kendinden uzak tutmak için. De birikmiyor ki. Hop bizimkini öldürmüşler ya. Ya da bizimki dal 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 dal. Ah, düşürme beni. Düşürme beni ha. Allah beni pulla beni. Arkadaşlar kırıyoruz. Kırdım. Vallahi kırdım. Bloksuz. Bloksuz oyun kazanacağız. Arkadaşlar. Hop öldürdüm. Selam, selam ablacığım. Ablacığım bu tipin ne senin? Yakışmış bir yaşına başına. Tuçun lan dur. Arkadaşlar vallahi denk getiremiyorum. Tamam. 3 Ha 2 kişi kalmışlar. Ben hala 3 kişiler sandım. Abo. Abo. Yapmam gereken bir şey var arkadaşlar. Demir göğüslük alacağım. Arkadaşlar bizim egg de kırıldı. Al sana tam challenge. Oğlum çıplak gezemeyeceksin artık. Şöyle. Şunu da şöyle sol elimize alalım. Arkadaşlar bir an önce ortaya gitmemiz lazım. Herifler de ortaya geliyor zaten. Bir kişi. Oo bir kişi kalmış, o da ortaya geliyor. O da ortaya geliyor. Yalnız çıplak herif ama.
Altın elmayı yemeyeceğim. Bu da ayrı bir challenge olsun. Yemeyeceğim lan. Yemeyeceğim lan. Altın elmayı yediremezsin bana lan. Yemeyeceğim lan. İşte bu. GG. İşte bu be arkadaşlar, işte bu, işte bu, işte bu. Size yemin ediyorum ilk denemem ve ilk defa bu klavye mouse'la oynadım. Demek ki ulan yemin ediyorum F1'i bulamıyorum arkadaşlar. Vallahi F1'i bulamadım. Devam ediyoruz arkadaşlar ikinci partla. Daha demin arkadaşlar oyunu kazandık ve oyundan çıktıktan sonra oyunun çok kısa sürmüş olduğunu, 8 dakika gibi bir süre sürmüş, 7-8 dakika gibi bir süre sürmüş olduğunu gördüm ve dedim ki bu bize yetmez, biz bir tur daha ayarlayalım arkadaşlar ve diorit kitini seçtim arkadaşlar. Çok az blok veriyor. Blok almak yasak ama blok buradan bu blokla idare etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar demin almamıştım ama şimdi almamın sebebi en azından 8 tane bari bloğumuz olsun. Hiç bloksuz çünkü bizimkileri bekliyoruz. Ortaya yolu yapmıyorlar ya da yapıyor adam 2 tık bak. Sadece 2 tık yukarıdan yapınca gidemiyoruz ortaya. O yüzden o da çok büyük haksızlık oluyor arkadaşlar ve ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Sadece diorit kitini aldım. Bloksuz challenge'da. Ulan bir ara şey yapıyormuş düşünsene. Kılıç almak yok. Blok almak yok. Yay almak yok. Sadece kazma. Of. Böyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Öyle bir çılgınlık ne dersiniz? Yalnız ben şunu 2 yapacağım. Takıma yararım olsun. Zaten ortaya bayağı bir yol yapmayacakları için böyle beklerken sıkılmayalım diye şey yaptım arkadaşlar. Oo, inşallah takımım noob değildir. Gözünüzü seveyim noob olmayın ya. Tiplere bak, tam noob tipi var. Tam noob tipi var. Ben kendime bir zırh çekeyim. Şöyle. Çünkü diorit kitim var arkadaşlar biliyorsunuz. O yüzden zırh kitimi almadım. Güzel, bizimki ortaya yol yapıyor. Bir tanesi düz yap. İlk defa düz yapmalarını istiyoruz ya. Böyle bir şey. ADŞ sen bu yerlere düşecek adam mıydın ADŞ? ADŞ. 3 şunu 4 al. İntihar ede de biriktire de biliriz aslında diorit ama yeni bir güncellemeyle son yani bayağı bir oldu gerçi o geleli. Şey olmuyor ya arkadaşlar. Adı nedir onun? Ulan ikisini de ben aldım. Bir insan bu kadar noob olamaz. Çok fazla hani intihar ettikten sonra gelmiyor ya şeyler. Can I have 9 gold? Tamam dur bir saniye kardeşim. Kafamı karıştırma. Yalnız bizimki noob'muş ben. Karar değiştirdim arkadaşlar. Yolu kıracağım. Bizimkinde blok vardır. Şöyle 3-5 tane kırayım. Dioritle dönerim en olmadı. Oğlum çekil şuradan. Lan bir tane dioritimi kullandırttım bak ya. Şu harekete bak ya. Red'e gidiyorum. Arkadaşlar ADŞ red'e gidiyor. ADŞ yürü koçum. Yürü koçum. Yürü koçum. Yürü koçum. Yürü. Görme görme. Uyanma mevzuya. Mevzuya uyanma. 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 Hah kırdım kırdım kırdım. Kırdım. Hop kaç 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 kaç. Kaçamadım kaçamadım kaçamadım. Sıkıntı yok, kırdık kırdık kırdık. Oh bloklarım verdi Allah'tan, çok çabuk ölmemişim herhalde. Tamam çabuk çabuk çabuk. Bizim Egde kaplanmadı arkadaşlar ya. Bilerek mi yapıyorsunuz ya? Hedef ben miyim Tayfun ya? Allah'tan yolu kırmışım var ya. Bence şu an kırarlar da bizi yoksa. Red'i kırdım. Red'i niye kırdığımı bilmiyorum. Şimdi zırh çekmemiz lazım arkadaşlar. Hızlı hızlı. Ulan zırh çekmiyorduk ya hiç. Alışmışız zırh almamaya. Kılıç kılıç. Ulan Ege'mizde apaçık adamlar var ya. Geleceği yoksa bile gel gel yapıyoruz ya. Yemin ediyorum.
Aha vallahi geldi kırdı. Ulan ben böyle noob takım görmedim ya. Öldürdük. Ya arkadaş Ege bir tane bile bir şey yapmaz mı insan ya? Şunu ye. Bunu ya böyle düşüreceğim ya da başka çaresi yok. İşte bu. İşte bu. Sakin. ADŞ sakin. Sakin, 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 sakin. Arkadaşlar düşürmekten başka çarem ne oldu? Hacker mı? Bana hacker mı diyor. Bana demiyor herhalde. Vallahi bana diyor hacker diye. Ulan nasıl bir hack yapmış olabilirim? Aşağı düştün lan. Nasıl bir hile yapmış olabilirim? 8 tamam. Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi ya? Tek ben kaldım. Ya arkadaşım benim takımım noob olmak zorunda mı ya? Şöyle yolu kırsam yolu tekrar yapamayacağım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yellow, yellow, yellow. Sadece yellow'un egg'i kalmış. Obsidian oluyorlar ve de. Obsidian oluyorlar. Bu kötü haber. İyi haberse iyi haber yok. Ama daha olmamışlar. İyi haber de o. Öldün, öldün sen. Hah. Lan benim dioritlerim nerede? <laughs> Aa! Oo Allah'ın bu. Arkadaşlar. Ya. Ya yaptılar, yaptılar. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi oğlum Dark Green siz bari kırın şunları ya. Abi 5 yapıp Diamond'ımı mı geliştirsem base'imdeki? Arkadaşlar yukarıya çıkacağım. Yukarıdaki Diamond daha sakin oluyor. 3 seviye olmadığı için. 3 seviye değil ama yine de daha sakin oluyor. Yukarıdaki Diamond'dan kasılmaya çalışacağım. Abi böyle bir şey yok ya. Bir tane herifler bir tane blok koymamışlar egg'in çevresine ya. Ve yolu da kıramıyorum ki hani. Yolu kırarsam neyle gideceğim diye. Bir tek gün muhalif olmadı bana diyor. Vay. Hatice dünyadan göçeli vardı ya o. Arkadaşlar burayı 2 yapıp gelişeyim mi ya sizce? Mantıklı değil mi? Yalnız buraya biri gelecek. 7, 8. Vallahi ben burada gelişeceğim arkadaşlar. Milletin birbirini kırmasını bekleyeceğim. Daha doğrusu Dark Blue'nun Yellow kırmasını bekleyeceğim ve o da imkansız. Herifler obsidyen oldu. Benim takımım daha bir tane obsidyen koymuyor. Herifler bir tane blok koymuyorlar. Herifler obsidyen oldu. Obsidyen de alamıyorum ki obsidyen alayım koyayım. Hiç blok almak yasak yani. 2 yaptım. Burayı yalnız 2 yaptım duydular. Duydular büyük ihtimalle. Aha Blue'dan bir kişi kaldı. ADŞ'yiz GG valla. İmkansıza döndü arkadaşlar. Hadi ADŞ ne yapsın? The Legends. Hop sarıyı öldürüyor. Hadi lan mavi. Hadi lan mavi. Canını yiyeyim ya. Team mi desem herife ne yapsam bilemedim ya. 5 diamond'ım oldu. Arkadaşlar kazma almam lazım yalnız bu diamond'a.
Tedarikli kullanmam lazım. Herif beni yukarıdan görüyor bu arada. Burada olduğumu biliyorlar bence. Ve hiçbir 3 tane dioritim kaldı sadece. Ve tekrar ölüp spawn da olamayacağım. <clears throat> Mavili ne yapıyor acaba onu merak ediyorum ya. 8. Burada bayağı bir kasılacağım. Overpowered falan olsaydı en azından hem zırhımız güçlüydü. Ender Pearl atardık. Uçardık, kaçardık, bir şey yapardık yani. 10. Herifler beni arıyor var ya. Eminim. Beni arıyorlar ya da altın topluyorlar. 11. Bir tane kazma aldık, tamam. Üstüne ne koyabileceğiz? Buraya 3 yapmayacağım ama. 13. Şu kim acaba? Sarılı. Oğlum mavili tek umudum sensin, sana yemin ediyorum ya. Başka umudum yok. Şu herif AFK mı ya? Acaba? Hoppa 3 vs 1. Hayırlı olsun arkadaşlar. İşkence çeke çeke öleceğiz. Diamond'ın yanında AFK bekliyor herif. Etrafımı kapatacak bloğum bile olmayacak arkadaşlar. Yani geçmiş olsun. 3 tane bloğum var sadece. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Nasıl yapacağız? 21. Zırh falan alayım bari. Blok almam yasak. Direkt armut gibi düşeceğim büyük ihtimalle ya. 10'a kazma alsam tamam mı? 10. 10'a da zırh yapsam. Ya ok alsam ya da. Aşağıdan da biraz kasılayım dur. İniyorum arkadaşlar. Ölümden öte köy mü var lan? Hadi be ADŞ be. Sen cesaretini göster yeter. Şöyle bir gideyim. Sen adamlığını göster. Yürü de yollar titresin be. Of. <laughs> Kamyon arkası yazıları. Herif bana gelecek yalnız. Hop buranın diamond açıkmış. Süper. Ya alamadım. Lanet olsun. Hah. Şuna full al. Yay al, yay al. Direneceğim arkadaşlar mecburen. Kazma al. Zırh çek, zırh çek. Şöyle. Ya şimdi kırdım kırdım biliyor musunuz arkadaşlar bir de. Başka türlü kırmamızın imkanı yok yani. Ya bir de hepsi base'inde arkadaş çıkıp hani başka kimse de olmadığı için adamlar da haklı. Başka nereye gidecekler ki? Base'inde duracak tabi. Aşağıdan altın elmalık bir şeyler kasılmaya ineyim bari. Ya herkes beni tek bıraktı ya. Tek başına kaldı adam ya. Hüsnü Başkomiser gibi tek başıma kaldım yemin ediyorum ya. Şimdi 7 taneye ne alabilirim? Kafalığımı değiştireyim. Değil mi? Başka alacağım bir şey yok çünkü. Hop şöyle full set olalım bir. Full set olsam neye yarayacak sanki? Adamlar uçuracak beni. Şöyle şöyle. Şunu da at.
Şunun yarısına ok ver. Yarısına da altın elma. Sen gel sen topla gel düz gel kardeş. Bir bilebilsem ah, bir bilebilsem. Güle güle. Arkadaşlar gidiyorum. Are you ready? Oğlum ya 3 kişiler ya. Bir kişi olsa var ya gene iyi olmasa bence zırh falan hiçbir şey almasak gene başarırdık ya. Zırhım mırhım hiçbir şeyim yok ve direkt ampul gibi gidiyorum. Sen gelme be. Gelme. Bloğum yok, düşürürsün vallahi ölürüm. Hop 10 oku var. 10 oku var. Ok almışlar arkadaşlar. Nasıl geçeceğim ben şimdi? Hayda. Tek başına kaldı adam. Tek başına kaldı. Tek başına kaldı. Vurdum. Vuracağım, vuracağım. Dur. Hop. Hop. Bak gel gel. Kim olursan ol yine gel lan. Hop şöyle. Bunu öldüreceğiz de arkadaşlar öleceğiz mecbur ya. Tamam öldürdük. Mecbur öleceğiz ama. Kırmamızın imkanı yok. Oklu herif gelip onu öldürüp bütün hepsini çıplak yapmadıkça. Ya şu oklu herife acayip ayar oldum ve vurdum herifi. Gelişine yollayayım seni bir. Ve yavaşlatıcı ok atıyor ya herif. Çıplak gelince ne oluyor kardeşim anlamıyorum ki. Ulan oklu sen misin? Hop inanılmaz temizledik herifi. Yalnız okumuz yok. Çok az yani. Ya bu şekilde olmaz ki ya. Benim bloğum yok ya. Arkadaşlar geçmeye çalışsam o oklayacak. Yalnız ok veriyor herif bana sürekli. <laughs> Allah seni cezanı vermesin. Herif sadece okluyor. Başka bir şey alt ettiği yok ya. Cesaretlenip gelip de şunu bir öldüreyim demiyor. Hop. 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 GG. <sighs> Çıldıracağım ya. Yemin ediyorum çıldıracağım arkadaşlar. İkisini çıplaklattık da. Bir tanesi çıkıyormuş bir de oyundan, düşünsene. Muazzam bir şey olmaz mı? Hop. Öyle uçarsın işte kardeş. Arkadaşlar nasıl bir şey yapsak sizce? Bir gidip base'e gelişsem mi ki biraz daha okey alsam mı ki? Çıktı. Ay ulan çıktı sandım biri ya. Ulan 2'ye 1 bari bir şansım vardı en azından. Ya sen gelsen ne olacak hacı dayı? Sen gelsen ne olacak? Beni mi öldüreceksin ha? Hayırdır? Beni mi öldüreceksin? Çıplak çıplak beni mi öldüreceksin? Doğup doğup geliyorsun. Benim işime geliyor gerçi de. Ok topluyorum şu an bu arada. 49, 35 okum vardı. 49 okum oldu arkadaşlar. <laughs> Hatta 51 şu an. Hop. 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 Hop bir dinik. İşte bu. Düşmedi. Ölmedi herif. Atlayacak. İntihar et. Ya şu köylünün yanındaki atıyor değil mi oku? Hoppa. Herif zırh doldu. Gel hadi sen gel. Gel oradan oklamayla olmuyor. Gel benim eğim yok. Sen geleceksin oğlum.
<clears throat> Hack mi? Hack mi? Bloğum da yok. Yukarıdan yol yapma gibi bir denemem de olamayacak. Hiçbir şeyim yok. Kılıcım rezalet. Her şeyim rezalet. Çıkın oğlum, oyundan çıkın ya. Hile zannedip beni oyundan çıkın, gözünü seveyim. Aşağı inmiş yalnız herif. Oğlum başarıyormuşuz bir de ya. Düşünsene başarmışız. Öyle bekliyorlar abi. Hiçbir şey aldıkları da yok ha diğer ikisinin. Diğer ikisini yönlendiriyor. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey mi yapsak? Şu zırhlının ortaya gelmesini sağlayalım diye zırhlı gelmez ki ortaya. Diğer iki çıplak gelir. Zırhlı ortaya gel be. Sen ne sinir bozucu bir şeysin be. Hadi oğlum be. Gel be. Aha zırhlı ortaya gelecek. Oğlum onu bir düşürsem var ya. Kırma şansım gene yok biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü kendimi kapatamayacağım. Çünkü adamlar sürekli spawn olup şey yapacaklar. Şunun yaptığına bakar mısınız arkadaşlar? Ok alıp oraya pusuyor. Başka bir halt ettiği yok. İşine falan da bakmıyor. Başka bir iş de yapmıyor. Hadi oğlum be. Gel be. Hadi be. Hadi be. Arkadaşlar çok zor. Yemin ediyorum aşırı zor. Blok koymamamız yüzünden egimizi kaybettik zaten. Herif geldi. Dambırt diye. Yanında bir tane bile blok olmadığı için kırdı. Şu bakmaya gelecek. Ya sen ne geliyorsun bacım? Sen ne geliyorsun bacım ya? Bir kaybol ya. Ha. Sen ne ok atıp duruyorsun lan? Ha terbiyesiz herif. Ne ok atıyorsun? Öyle vururlar işte adamı. Gel bacım. Arkadaşlar <laughs> ne yapacağım sizce ya? Bir akıl, bir fikir, bir şey verin. Gözünüzü seveyim. Bir de altıma blok koyup karşıya geçeyim gibi bir düşünce de yok. Bloğum yok çünkü. Hiçbir şansım yok. <laughs> Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca ADŞ oyunu kazansa. Şu yana geçsem bu vurur yalnız, ok iyi atıyor. Arka tarafa doğru gideceğim. Red var da gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok aslında şu an ya. Yani ne plan nedir peki? Base'den çıkmadan oyun kazanmak mı? Sadece saldırarak, hiç kılıç mılıç yaptıkları da yok. Kendilerine zırha da güzel lan. Herif var ya olmasa yemin ediyorum. Okum sabit bekliyor vallahi 51'de. Ha oraya buraya bir yerlere çık da oradan düşürme şansım olsun. Oraya bir yere çık da düşürme şansım olsun cidden ya. Hah. Güzel. Kalede yapıyorlar. Ama hiçbir şekilde acele etmeyeceğim. ADŞ sabır gösterir. Ender Pearl olayı da yok tabii ki biliyorsunuz.
Cam mı alsam ya? Ulan o da blok ya. Işık taşı alsam o da mı blok arkadaşlar? Bir yardım edin bana. Ulan atamıyor da. Terbiyesiz herif ya. Ne gıcık şeysin sen ya. Arkadaşlar son şansım. Gidiyorum arkadaşlar.
Ben Yozgat çocuğuyum. Mars'ta su bulsam önce çay koyarım.
Ah, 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 ah. Ne yapabilirdim ki? Yapacak hiçbir şey yok. GG. No block. Challenge. Lan. Challenge'da olduğumu bilsinler de kazandığını zannetmesinler. Arkadaşlar tamamıyla takım arkadaşlarımızın yüzüne yenildik. Yani soloya niye girmedin abi falan diye düşünüyorum. Soloda nasıl yapacağız arkadaşlar? Takım arkadaşımızın yol yapmasını umuyoruz bloksuz challenge'da. Ama ilk oyunu kazandık bak. İlk oyunu kazandık. İkinci oyunda da arkadaşlar bileğimizin hakkıyla sonuna kadar mücadele ettik. Ben bizi kazanmış sayamıyorum. <laughs> Çünkü herifler niye kaybetmiş olsun. Ama arkadaşlar onurlu mücadelemiz için ben kendimi iyi hissediyorum şahsen. Teşekkür ederim için. Bu arada daha fazla bu tarz challenge istiyorsanız arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmayın. Çok şanssız olduğumuz için takımımız yüzünden yenildik ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Takımımız sayesinde yenerken, sevinirken takımımız yüzünden yenildiğimizde isyan etmeye gerek yok. Kendinize iyi bakın. Bu arada 71.000 olduk arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürler. Çok hızlı ilerliyoruz. Adamsınız, adamın dibisiniz. Bunlar hiçbir şey değil arkadaşlar. Daha büyük şeyler olacak. Hayallerimizi gerçekleştireceğiz sizlerle birlikte. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hayat güzel devam ediyor.